Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Analizlerime TrendFX sponsorluğunda devam ediyorum. Forex piyasasında işlem yapan ya da yapmak isteyen yatırımcılar, özellikle gram altın ve döviz işlemlerinde kaldıraçlı alım satım yapmak isteyenler açıklama kısmına bıraktığım linkten üye olmanız durumunda yatırımcılar için oluşturmuş olduğum WhatsApp grubuna üye olabilirsiniz ve yatırımlarınızı daha karlı hale getirebilirsiniz. Dolar TL grafiğiyle başlayalım. Dolar kuruna baktığımız zaman ABD Senatosu'nun teşvik paketine onay vermesi, diğer yandan aşının dağıtımına yönelik olumlu gelişmelere karşın koronavirüste tespit edilen mutasyonun kısıtlamaları beraberinde getirmesi fiyatlarda baskın olmaya devam ediyor. Türk lirası gelişen piyasa ülke para birimleri arasında karşısında en az değer kaybeden para birimi oldu arkadaşlar dolar karşısında. Bunun yanı sıra Türk lirasının değer kazanmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi bugün yapılacak olan faiz kararı toplantısı. Bütün gözler bugün Merkez Bankası'nda olacak. Bu karara göre Türk lirasının değerlenip değerlenmeyeceği, dolar karşısında kısa vadeli geri çekilip geçilmeyeceği burada bugün belli olacak arkadaşlar. Özellikle 7.60 seviyesi altındaki kalıcı hareketler, biliyorsunuz 19 Kasım'da Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararı ile test edilen 7.50 seviyesini gündeme taşıyabilir. Aksi takdirde 7.60 seviyesinin üzerinde kalması ve istenilen faizi vermemesi direkt 7.72 bariyerine doğru, direncine doğru tepkiler izleyeceğiz bugün. Bugün Merkez Bankası'ndan piyasa en az 150 baz puan faiz artışı bekliyor ki bu da gelecek gibi arkadaşlar. Merkez Bankası tarafınca ve dolar kurunda geri çekilmeleri göreceğiz arkadaşlar. Şu an için faiz kararı önce dolar grafiği, yani faiz kararı öncesi dolar grafiğinin bu seviyelerde gidip gelmesi devam edecektir. Tekrar alım yapmak isteyenler faiz kararından sonra ilk destek seviyelerini deneyebilirler. Eğer ki Merkez Bankası faiz artışına giderse kur tarafında 7.50 seviyelerinin de altını görebiliriz. 7.40 seviyelerine doğru yol alacaktır. Burada hemen düştü diye alım yapmamak lazım. Birkaç gün bekleyip destek seviyesinin belirlenmesi, iyice o seviyenin belirlenmesi, oluşmasını beklemek en doğru pozisyon almanıza yardımcı olacaktır. 7.60 seviyesi üstünde kaldığı sürece yukarıda 7.72 seviyelerini tekrar deneyebilir ama genel olarak tabloya baktığımız zaman dolar kuru şu an geri çekilme potansiyeli daha fazla. Özellikle dolar endeksi mutasyon gelişmesindeki haberler ile bu ABD tarafındaki teşvik paketleriyle alakalı haberlerle hafif toparlanma çabasında olsa da arkadaşlar 90.000 seviyelerinde işlem görmeye devam ediyor.
Diğer taraftan döviz talebi gücü artıyor arkadaşlar. Dolar düştükçe vatandaş dolar almaya devam ediyor. Bankalardaki döviz mevduatı artışı geçen haftada devam etmiş. BDDK'nın günlük verilerine göre bankalardaki toplam döviz mevduatı 18 Aralık'ta biten haftada 2.9 milyar dolar artarak 258 milyar dolara yükseldi. Artışın 1.1-1.4 milyar dolarlık kısmı gerçek kişilerden kaynaklanmış durumda. Böylelikle ekonomi yönetimindeki normalleşme adımlarının geldiği dönemdeki döviz mevduatı artışı devam etmiş oldu, sürmüş oldu. Dediğim gibi grafik üzerinde incelemek gerekirse de 7.60 seviyesi, 7.60-65 seviyesi üzerinde bana kanalı içerisinde hareket etmesi gerekiyor. Gün içerisinde bu seviye üzerinde hareket ettiği sürece yatay olarak gitmeye devam edecektir. Zaten 4 saatlik grafikte ayın 21'inden itibaren arkadaşlar burada yataylığa geçmiş durumda. Bugün Merkez Bankası'ndaki gelecek habere göre, faiz kararına göre 7.65, 7.71, 7.72 seviyeleri, 75 seviyeleri hatta test edilecektir eğer faiz istenilen faizi vermediği durumda. Eğer verirse arkadaşlar 7.50, 7.40 seviyelerine kadar birkaç gün içerisinde düşme potansiyeli çok yüksek. Onun dışında ABD Başkanı Trump Kongreye gönderdiği notta Senato ve Temsilciler Meclisi'nde kabul edildikten sonra onayına sunulan 2020-21 savunma bütçe tasarısını veto etti arkadaşlar. Tasarıda Türkiye detayı da vardı biliyorsunuz. Geçen Temsilciler Meclisi tasarıyı onaylamıştı. Trump'ın imzası gerekiyordu. Fakat Trump kabul etmedi. Eğer tekrar şu an tekrar meclise girdi. Eğer tekrar 3'te 2'lik bir onay alırsa Trump'ın onayına sunulmadan tasarı onaylanmak zorunda. Tasarıda Türkiye detayı da vardı savunma bütçesi tasarısında. Türkiye yaptırım uygulanmasını öngören bir bölüm de yer aldı. Tasarıda Türkiye'nin S-400'leri teslim almasının ABD hasımlarına yaptırım yoluyla mücadele yasası kapsamında, yani CAATSA dedikleri olay bu arkadaşlar. Rusya ile önemli bir işlem olarak kabul edildiği ve savunma tasarısının yasallaşmasından sonra 30 gün içerisinde Türkiye'de S-400 alımına müdahil olanlara CAATSA yaptırımlarının uygulanması talep edilmişti bu onaylanacak olan bütçe tasarısında. Aynı zamanda işte bu tasarıda başkanın CAATSA kapsamında belirtilen 12 maddeden en az 5'ini uygulaması, yaptırımların ithal edilen malları kapsamaması istendi. Yani buradan bir şeyler çıkacak arkadaşlar. Ama bugün ama yarın bir şeyler çıkacak. Bu doları nasıl etkiler derseniz zaten bu haber onaylandığı anda dolar tekrar kuru yukarıya doğru devam edecektir. Yani Merkez Bankası doları faizi ne kadar düşürür, arttırırsa arttırsın dış gelişmelerden her türlü ekleniyoruz. Yani biri bitiyor, biri başlıyor. Zaten birkaç gün öncesinden arkadaşlar bir haber gelişme yaşanmıştı. Bu Gübretaş'a ait Söğüt altın sahasında 3,5 milyon ons altın kaynağının tespit edildiğini belirttiler.
Yani bugünkü fiyatlar üzerinden ortaya koymaya kalktığımızda dedi başkanlara yaklaşık 6 milyar dolar civarında bir değerden bahsediyoruz dedi. Yani çok da bir etkili olacağını sanmıyorum arkadaşlar. Yani 6 milyar dolar çok da önemli değil. Hatta ben şöyle bir komplo teorim var. Yani bu Katarlardan gelen parayı bu şekilde arka yollardan Türkiye'ye geçirme çabasında olduklarını düşünüyorum. Yani sonuçta o kadar yer satıldı. Yani çok cüzi rakamlara gitti. Döviz rezervlerimiz zaten çok inanılmaz derecede azaldı. O yüzden bu şekilde bir yolda olabilir. Yani çok da inanmıyorum arkadaşlar açıkçası buna. Onun dışında biraz da onsa geçelim arkadaşlar, ons altına. Şimdi ons altın grafiğinde ise bu ABD tarafına çıkacak teşvik paketinde anlaşılmasına rağmen çıkışı bir türlü istenildiği gibi yakalayamadığını görüyoruz. Özellikle aşı tarafındaki iyimser gelişmeler, lojistiği dağıtımı uygulanmaya başlaması ons altın fiyatlarını daha fazla baskılamaya devam ediyor. Şu an bu yön baskın çıkıyor, yani aşı haberlerinin iyimserliği. Onun dışında teşvik paketi demiştik arkadaşlar. ABD Temsilciler Meclisi'nin ardından Senato'da da Covid-19 destekleri, işte kamu fonlaması ve vergi muafiyetlerini içeren bu dev paket geçti. ABD Senatosu 900 milyar dolarlık Covid-19 destek paketi 1.4 trilyon dolarlık olağan hükümet fonlamasını ve işletmeler için vergi muafiyetlerini geçirdi. Fakat yani Senato'dan geçti, Temsilciler Meclisi'nden geçti. Fakat yani ABD'nin başkanının onayına sunuldu. Burada Donald Trump arkadaşlar kongrede kabul edilerek kendisinin onayına sunulan Covid-19 salgınına yönelik pakette 600'er dolar nakit yardımın 2000 dolara çıkarılması da dahil bazı değişiklikler yapılması için çağrıda bulundu. Yani paket önüne geldiğinde bu tam bir rezalet açıklamasında bulundu aynı zamanda. Yani paketi şu an onaylamadı. Yani problem çıkartmaya devam ediyor aslında koltuğu kaybettiği için bir yandan da. Yani mevzu Amerika halkını falan düşünmek değil. Aslında biraz zaman kazanmak sadece. O yüzden tekrar büyük ihtimal Temsilciler Meclisi ABD Senatosu'na tekrar gider. Eğer %52'lik bir oy alırsa buradan tekrar imzalanır. Yani zaten bu teşvik paketi gelse de ons altına çok ciddi çıkışlar göreceğimiz doğru olmayabilir arkadaşlar. Yani bu aşı tarafındaki iyimser haberler geldiği sürece ons altın tarafı baskılanmaya devam edecektir. Yani çıkış trendinden ziyade ana destek dirençlere dikkat etmek gerekiyor. Yani mesela burada grafik üzerinde incelemek gerekirse zaten bakın en son 1800 seviyesinin üzerinde değerlendirme yapmış, yani yapmaya devam ediyor. Asıl yükselişin buradan geldiğini. 1800 seviyesinin üzerinde kalıcı kapanışlarda arkadaşlar bakın 1850 seviyelerini test etmiş. Daha sonra burada 1876 74 seviyesi, daha sonra da 1905-1906 dolar seviyelerini test etmişti. Şu an 1850 seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece tekrar 1900 kanal arasında gidip gelmeye devam edecektir. Yani 1850 tarafında 1855, 1856 burada birinci kademe alışlarınızı yapıp burada tam 1900 dolar seviyesinin üzerinde dibinde yani 1895, 1890 bu seviyelerde kar satışları yapılabilir. Yani kısa vadede al sat için. Asıl yükselişler tekrar dediğim gibi yani 1900 dolar seviyesinin üzerine çıkması gerekiyor ki 1933 daha sonra 2000 dolar seviyelerine yaklaşılsın. Bu seviye nasıl kırılacak? Bu seviyede kırılması için teşvik paketinin ABD Başkanı Donald Trump için onaylanması gerekiyor. Onun dışında bu aşı virüs davasından dolayı kısıtlamalar vesaire görebiliriz. Yani Almanya'da, İngiltere'de olduğu gibi. Bu şekilde tedarik zinciri vesaire aksar, yani biraz daha aşı tarafında kötü olaylar gelmeye devam ederse 2000 dolar seviyelerine doğru yol alırız. Fakat aşı tarafındaki iyimser gelişmeler dediğim gibi ons altın grafiğini baskılamaya devam ediyor. O yüzden altında şu an yataylık bir söz konusu, yani yatay olmaya devam edecektir. Hareketlerine devam edecektir. Çok da yükseliş göremeyeceğiz maalesef. Yani sert yükselişler göremeyeceğiz. Mesela buradaki gibi şu sert yükselişi göremeyeceğiz arkadaşlar. Şu seviyedeki gibi. Burada yatay gitmeye devam edip daha sonra gelen haberlere göre yukarıya doğru çıkma eğiliminde bulacak baz etkisi olarak. Onun dışında Trump yönetimi dün orduyla olan ilişkileri nedeniyle bazı Çin ve Rus şirketine yaptırım kararı aldı. Yaptırımlarda bu şirketlerin Amerika ürün ve teknolojilerini satın alması ve kullanmasına yasak getirildi. Kremlin, ABD'nin Rusya'ya yönelik son yaptırımlarının görevden ayrılmak üzere olan Trump yönetiminin bir başka hasmane girişimi olduğunu belirtti. Yani iplemediler bile arkadaşlar Trump artık çoğu devlet hükümet başkanları, çünkü gideceği için herhangi bir sıkıntı görmüyorlar. Joe Biden daha ılımlı olduğunu düşünüyorlar. Yine ABD Çalışma Bakanlığı'nın verilerine göre haftalık işsizlik maaşı başvuruları 19 Aralık'ta sona eren haftada 89 bin düşüşle 803 bine gerilemiş durumunda. Yine ABD'de Michigan Üniversitesi'nde ölçülen tüketici güven endeksi Aralık'ta 80.7 seviyesine yükseldi. Yani altının düşmesini, geri çekilmesinin sebeplerinden bir tanesi de gelen iyi veriler oluyor arkadaşlar. Özellikle bu enflasyon verileri olsun, işte onsal özellikle ABD tarafında işte işsizlik olsun, bunlar etkiliyor arkadaşlar. Ve ülke verileri dolar endeksinin ne kadar düşse de ons yeteri kadar destek bulamıyor. Biraz da grama bakalım arkadaşlar. Gram da 455 seviyelerine kadar, biraz büyüteyim ekrana. Evet arkadaşlar, şimdi grama baktığımız zaman 455 seviyesinin aşağısına doğru geri çekilmeler yaşandığını gördük dün. Onun dışında yükseliş yani 460 seviyemizin altında kalmaya devam ediyor. Özellikle 458-459 seviyesinin aşağısında, yani bu seviyelerde devam ediyor faiz kararı öncesinde.
460 seviyesinin üzerindeki kalıcı kapanışlar 471-72 seviyelerini bize getiriyor. Fakat bu türlü çıkış için yeterli olmuyor. Tekrar alım yapmak isteyenler bugün faiz kararının sonunda alımlarını destek dolar kurundaki desteğe göre burada da her ay alım gerçekleştirebilirler. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Nereye kadar düşer arkadaşlar? Eğer güzel bir faiz artış yaparlarsa 450 seviyesinin aşağısına doğru sarkacaktır arkadaşlar. 440 seviyelerine yakın seyredebilir. Özellikle dolar TL, yani ons düştüğü için ziyade ons yatay gitmeye devam edebilir. Fakat dolar kurundan dolayı, yani dolar TL grafiğinden dolayı aşağıda 450 zamanla birkaç gün sonra da 440 seviyelerine doğru yol alabilir. Çünkü gerçekten piyasanın istediği faiz artışını verirse, fakat faizleri sabit bırakıp yola devam ederse dolar kurunun yükselmesiyle gram altında da yükselişleri görebiliriz arkadaşlar. Özellikle 480 seviyelerine doğru kısa vadede yol alacaktır. Tekrar alım yapmak isteyenler dediğim gibi bugünü beklesin. Zaten 460 seviyesinin üzerinde 471 seviyesi var. Zararda olanlar da arkadaşlar yani satmasın arkadaşlar zararda olanlar. Zaten bu saate kadar satmadıysanız bu saatten sonra satmanın çok da bir anlamı yok. Zaten grafiği genel olarak baktığımız zaman şuradaki yataylığı anlayabilirsiniz. Yani her düşüş özellikle 460, 455 bu seviyelerin çok güzel bir destek olduğunu aşağıda görebilirsiniz. Bu seviyelerin aşağısına düşmesi bakın 440 seviyelerine doğru yol alacaktır. Biraz da gümüşe bakalım. Gümüş grafiğine baktığımız zaman da birkaç gün öncesi 6.76 seviyesini test ettiğini görüyoruz. Buradan hem dolar kurundaki düşüşle beraber hem de ons altındaki biraz geri çekilmeyle beraber 6.17, 6.20, 6.15 seviyelerine kadar, 18 seviyelerine kadar geri çekilmişti arkadaşlar. Zaten bu seviyenin aşağısında 6.50'de çekilmesi gibi durumunda ilk önce 6.25, 6.20 seviyelerini test edeceğini de biliyoruz. Yani burada bir ara direnç var arkadaşlar ikisinin ortasında, iki kanalın ortasında. 6 seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece kısa vadeli yükseliş trendi devam ediyor. Tekrar alım yapmak isteyenler şu an kanalımızın tam ortasında 6.50 seviyesinin üzerinde ya da 6 seviyesine doğru yakın geri çekilmelerde tekrar alabilirler. Zaten bakın buradan hani 6 seviyesinden sonra aşağıya düşebileceği maksimum arkadaşlar 5.50 seviyesi 6 seviyesinden sonra. Zaten paranızı ikiye böldüğünüz zaman 6.50 seviyesine yakın bir yerden alırsınız. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum, 6 seviyesine yakın bir yerden. Daha sonra aşağıya doğru düşmesinden arkadaşlar 5.70 5.60 seviyelerinden de tekrar ikinci seviye alımlarınızı yapıp beklersiniz. Yani bu şekilde para kazanırsınız gümüşte. Yani o yüzden bakın uzun zamandan beri 5.38 seviyesini 5.40 seviyesinin aşağısına düşmüyor zaten. O yüzden 6 seviyesi çok güzel alım fırsatını oluşturuyor yatırımcılarına. Kısa vadeli yükseliş trendi gümüşte devam edecektir arkadaşlar. Biraz da BTC'ye bakalım.
Şimdi BTC grafiğine baktığımız zaman da aşağıda biraz destek oluşmasını bekliyorduk. Özellikle 24.000 seviyesini test etmiş durumda. 24.000 dolar seviyesini. Bu seviyenin üzerinde herhangi bir çıkış yapması arkadaşlar tekrar 25.500-26.000 dolar seviyesini bize geri getireceği çıkma potansiyeli buraya çok yüksek arkadaşlar. O yüzden alıcılar BTC'yi almaya devam ediyor. Yani şu an ons altın mı BTC mi desen çevrenizdeki bile birçok insan şu an BTC almış durumda. Bir şekilde BTC saklıyorlar arkadaşlar. O yüzden şu an BTC'de mükemmel bir algı var deyim yerindeyse. Yani çıkacak çıkacak, yani uzaya çıkacak kadar bir algı var. O yüzden BTC'nin çıkması normal. Sonuçta 19.000 dolar seviyelerini yeni kırmış. Yani 24.000 seviyelerine kadar düşmüş. Biliyorsunuz 10.000'lerden 10'du. Burada 19.000 dolar seviyelerine kadar gelmişti. Yani 20.000 dolarlardan da burada 30.000 32.000 dolar seviyelerine kadar çıkma pozisyonu potansiyeli çok yüksek. O yüzden şu an tekrar alım yapacak olan arkadaşlar özellikle 24.000 dolar seviyesinin üzerinde kalıcı kapanışları beklesin. Zaten şu an aşağıda 22.476 seviyesi bulunuyor. Şu an bu iki kanal, bu iki seviye arasında gidip gelmesini düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu seviye arasında gidip gelmeye devam edecektir. Fakat şu seviye kırıldıktan sonra tekrar aşağıda 19.750 dolarları tekrar düşme potansiyeli çok yüksek. O yüzden buralar çok kritik bölgeler. Almak isteyen arkadaşlar bu seviyeleri kırması gerektiğini unutmasın arkadaşlar. Analizlerimizi bu şekilde bitirelim. Herkese iyi trade'ler diliyorum. Hoşça kalın.